Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Aydın Yayınları'nın A Y T Soru Bankası'ndan gazlar konusuyla ilgili bir soru çözelim. Arkadaşlar, kapta gördüğünüz gibi bir C H dört gazı bulunmakta, bir de su buharı bulunmakta. C H dört gazının basıncına iki P demiş, suyun buhar basıncına ise P demiş. Buna göre yargılardan hangisi doğrudur diyor. Kapta toplam basınç üç P'dir diyor. Evet arkadaşlar, şu kısımda bulunan basınç, yani gazların toplam basıncı üç P'dir. Birinci öncülümüz doğrudur. İkinci öncülde diyor ki sabit sıcaklıkta gaz hacmi iki katına çıkararak, çıkar, çıkararak şekildeki piston yukarı çekilip sabitlenirse basınç üç P bölü iki olur demiş. Şimdi bir bakalım. Arkadaşlar, bu tip sorularda bilmemiz gereken şey şu. Bir tane pistonlu kabımız olsun. Dibinde biraz su koyalım. Evet arkadaşlar, şimdi burada su buharları bulunuyor. Pistonu biz aşağı itsek, yukarı çeksek, burada bulunan su buhar tanecikleri ve aşağıda bulunan sıvı taneciklerinin sayısı değişir. Fakat suyun buhar basıncı, buhar basıncı bu tür sistemlerde arkadaşlar sıcaklıkla değişir. Eğer burada sıcaklıkla ilgili bir bilgi veriliyor mu bize? Verilmemiş. Demek ki sıcaklığımız sabit. O zaman sıvının, yani burada bulunan suyun buhar basıncı pistonu yukarı aşağı itmekle değişmeyecektir. Peki o zaman değişen etki nedir burada? Kabın içerisinde bulunan C H dört gazı. Peki biz gazlarda neyi biliyoruz arkadaşlar? V hacimde C H dördün basıncının iki P olduğunu söyle, ele alalım. Diyor ki gaz hacmi iki katına çıkacak kadar. O zaman V'den toplam iki V'ye çıkarsa, param varsa ne rahat formülüne baktığımızda basınçla hacim ters ilişkili olduğu için hacmi iki katına çıkarmak basıncı yarıya düşürür. Yani burada yeni basıncımız P olacaktır. O zaman şuradaki kabımızı gelirsek. Arkadaşlar, bunun hacmi iki katına çıkarıldığı zaman piston şuraya geldiğini düşünelim. Şurada bulunan C H dördün basıncı P'dir dedik. Suyun buhar basıncı da değişmiyor. O da P olarak alırsak toplam yeni oluşacak basınç iki P olur. bir buçuk P olmaz. O yüzden ikinci öncülü eledim. Sabit sıcaklıkta piston aşağı itilip sistem yeniden dengeye geldiğinde birim hacimdeki buhar moleküllerinin sayısı değişmez. Birim hacimdeki buhar molekülü sayısı demek buhar basıncını ifade etmeye çalışıyor. Buhar yoğunluğunu ifade etmeye çalışıyor arkadaşlar. O yüzden değişmeyeceğinden üçüncü öncülümüz de doğrudur. Doğru seçenek C seçeneği olur.